Selam arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bugün sizlerle birlikte ama bunun sesi neden bu kadar çok?
Öyle oldu. İyi oldu, iyi oldu. Tamam canım, tamam. Hadi konuşuruz, haberleşiriz, görüşürüz.
Ha tamam.
Aleykümselam, nasıl yapıyoruz ben?
Bu iyi.
<laughs> Tamam sorun. Can Özgür'ün selamı var.
Arkadaşlar öncelikle bunu bir göstereyim.
Can Özgür'ün selamı var. Abi şu an video çekiyor, tamam.
Arkadaşlar birazcık da ses efektleri de şöyle.
Tamam diyeceğim, o kadar yani. <laughs>
Ha tamam.
İzleyeceğim mi Can'ı YouTube'da?
Şimdi.
YouTube kanalında.
Şimdi.
Tamam, beğeni at da mutlu olsun. Tamam canım, hadi görüşürüz. Bye.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi hangi karakteri alsam onu düşünüyorum. İki cuda. Mortis almıştım mantıklıdır diye ama o kadar da olmadı. Bu yüzden.
Kanka ne yapıyorsun?
Şimdi ben hemen
Ben bakıyorum buraya.
Squeak değil ya. Yok, Colt.
Kanka ne yapıyorsun? Ne? <laughs> Yok yok canımın içi, ne yaptın?
Uy bak bu çok. Yok yok. Döne alsam. Üzgün alayım.
İyi ya, ne yapalım, Antalya'ya geldim. Ma, ma aile.
Bu bölmede bu olsun.
Aynen. yirmi dokuz Ekim.
Bunda da tamam, başlıyoruz.
yirmi dokuz Ekim. Ya yirmi dokuz Ekim var da işte.
Çok güzel gideceğini düşünüyorum.
Aslında normalde haftaya ben Can'la gidecektim.
En iyi gidecek maç bu.
O. Ama Özgür yayın falan dedi.
Daha iyi bir şey olamaz diye düşünüyorum ben.
<laughs>
Bu arada tatildeyiz. Kısa bir hatırlatma.
Vallahi gel gel.
Ben zaten video çeken tatilde biliyorsun.
Gel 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 gel. Gel hocam.
Bakın bir ateş edersem süperim dolar. Ne dedim? Ben demedim size.
<laughs>
Hayır.
Öyle olunca var ya. Ya vallahi onu da güzel olsun ya. Vallahi onu da güzel. Ondan sonra ben inşallah eee
Hayır. Eee.
İnşallah derler
Dur.
Hayır. Yok, şey, yani
Hayır. Abo. Ne, ne yapıyor? Allah aşkına.
o çekiyor bunu. Bir yandan Özge'yle konuşuyoruz da. Şimdi belki ayarladım işte.
Zaten bu kadar az bir alanda biz ne yapabiliriz?
Ya.
Spawn.
Var ya.
Sen sadece bir spawn üretsin. Bütün robotları da spawn eden o ya.
Aynen.
Yani bir küçük robota hiper charge atıyor.
Oo.
Mantıksızlığa bak.
Ne yaptın bro? İyisin değil mi?
Hayır.
Keyifler iyi.
Bu arada biraz ses geliyor arkadan, arkadan. O yüzden az sonra sessiz bir yere giderim merak etmeyin.
Keyifler iyi yani güzel. Ne yaptın, yaptın? Geliyorlar. Nasıl dolaptalar? İleride.
Ay.
Ha, o şu an var ya ortada aksiyon pozisyonu yani.
Tamam.
Var ya. Kim diyor? Ha? Ayşe, Ayşe, Ayşe hala ha? Falan. Böyle babam böyle tam yaramaz da birbirimize aynı yaramazlıklar hala.
Haydi. Hadi ya.
Aynen, aynen. İkisi de aynı yani. Bir farklılık kalmadı. Ha.
Yes.
Oğlum arada bir birbirlerine giriyorlar yani.
Tamam. Ve şimdi de sıra neydi?
Isırıyorlar bir de.
Ne çıkar? on iki yazdı. on iki yazdı. on iki yazdı. Biliyordum ya. Uzun zamandır bir şey çıkmıyordu. Şimdi on iki yazdı. Tamam. Hızlı hızlı açacağım. Bu ne? Hayalet dalgıç. Diğerleri de kredi gelsin umurumda mı? Uf. En çok istediklerimden bir kostüm hayalet dalgıçtı. Ama diğeri de Kizu'ydu. En güzel iki kostüm çıkaramadık ya. Gizemli dolap mı? on yirmi beş gizemli kostüm. Yuh be. on, yirmi, otuz, otuz dokuz, otuz, kırk, kırk bir, kırk, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, elli iki şekerim olabilir şu anda. elli iki şeker için oynamaya devam edeceğim. Kiju'yu. Kizu. Ne Kiju? Kiju ne be? Onun adı Kaju. <laughs> Kizu Kenji.
Down, can't no bring me down. Love is too bring me down.
Abi yakışıklının da hiç güzel mermisi yokmuş ki.
Can't no bring me down. I say, 'cause I'm happy.
Güzel ateş.
Clap along if you feel like a room without a roof.
Ya ne yapıyorsun hala?
'Cause I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth.
Ya o kadar güçsüzler ki ya.
'Cause I'm happy.
Koltu birazcık daha güçlü yapılmış
Clap along if You know what happiness is to you. Hey, hey, hey. Happy, clap along if you feel like that's what you want to do.
<laughs> Kaçırdım ya.
Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof.
Göremedim ekranı. O yüzden hasar aldım.
Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy, clap along if you know what happiness is to you. Hey.
Ya bu kadar mı zor olur bir şey ya.
Watch out, here I come. Genlerden, genlerden de geliyor. Aynen, aynen. Genlerden de geliyor.
Şimdi cephanem zaten maksimumdaymış. Neden söylemiyorsunuz? Yani bu kadar çabuk ilk defa ölüyorum. Harbi burada Brock seçmek de mantıklı. Ben de bir tek, tek eksiği hiper şarjı olmaması. Oyunum çöktü. Oyun çöktü. Arkadaşlar az önce bildiğiniz oyunum çöktü. Hayır. Ya ateş etsene ya. Deli mine. Neyse görüşmek üzere. Bay bay. Bu videoyu çok kısa tutmayı planladım. Ama burada bir sürü star hediyemiz var. Neyse görüşmek üzere. Bye. Bye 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 bye. Bye. Bye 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 bye.